Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy Başkanlığında kentte huzur ve güvenliğe yönelik yapılan çalışmaların değerlendirildiği güvenlik bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Detaylar haberimizde.
Vali Hüseyin Aksoy, Temmuz ayı güvenlik bilgilendirme toplantısında güvenlik alanında yapılan çalışmaları ve ortaya çıkan verileri paylaştı. Eskişehir Valiliğindeki toplantıya Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy, İl Emniyet Müdürü Tolga Yılmaz ve İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Erhan Demir katıldı. Vali Aksoy, Temmuz ayının verilerini şöyle paylaştı. Şehrin güvenliğinin sağlanması için yapılan yol uygulamaları kapsamında altmış üç bin dört yüz altmış bir araç ve seksen iki bin beş yüz doksan sekiz şahsın sorgulandığını ve otuz iki şahsın yakalandığını ifade eden Vali Aksoy, çeşitli operasyonlar sonucunda ruhsatsız olmak üzere yirmi iki tabanca, on beş kuru sıkı tabanca ve yirmi üç av tüfeği olmak üzere toplam altmış silah ele geçirilirken altmış iki kişi hakkında işlem yapıldığını söyledi. Kadın destek uygulaması kapsamında üç yüz otuz dokuzu asıllı ve yüz elli altısı asılsız olmak üzere toplam ihbar sayısının dört yüz doksan beş olduğunu, ihbarlar çerçevesinde yirmi üç şahsa elektronik kelepçe uygulaması yapıldığını ifade eden Vali Aksoy, aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında altı yüz elli dört önleyici ve dört yüz otuz dokuz koruyucu karar alındı. Kadına yönelik şiddet konusunda elli dört faaliyet ve seksen yedi devriyede iki bin dört yüz elli altı kişiye ulaşıldı. Yaşlı ve yalnız yaşayan vatandaşlara yönelik kırk altı faaliyet ve altmış iki devriyede seksen dört kişiye ulaşıldı dedi. Organize suçlarla mücadele kapsamında on operasyon yapıldığını ve on kişinin gözaltına alındığını açıklayan Aksoy şunları söyledi.
Organize suçlarla mücadele kararlılık bir şekilde sürdürülmektedir. İlimizde toplamda on operasyonda on gözaltı gerçekleştirilmiştir. Ve bu gözaltılar çerçevesinde ve yapılan operasyonlar sonucu altı yüz otuz paket kaçak sigara, altı yüz litre kaçak içki, iki yüz on dört sikke, iki yüz kilogram tütün, on dört tarihi eser ve dört yüzük ele geçirilmiştir. Uyuşturucuyla mücadelede kararlı bir şekilde sürdürülmektedir. Güvenlik birimlerimiz büyük bir hassasiyetle faaliyetlerine devam etmektedir. Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesinde düzenlenen imal ve ticaret kapsamında yirmi operasyon yapılmış, yirmi dokuz gözaltı, on beş tutuklu ve altı kontrol, adli kontrol verilmiştir. Yine kullanıcılara yönelik olarak yüz doksan ve yüz doksan birinci maddeler kapsamında da yüz dokuz operasyon yapılmış, yüz elli iki kişi gözaltına alınmış, üçü tutuklanmış, biri adli kontrol olarak serbest bırakılmıştır. Toplamda baktığımızda Temmuz ayı içerisinde on sekiz tutuklu, yedi adli kontrol kararı verilmiştir. Ele geçirilen narkotik maddelere baktığımızda üç kilogram dokuz yüz kırk yedi gram esrar, bin kırk dokuz gram kokain. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Emniyet Müdürlüğü birimlerimiz tek seferde bir kilo kırk dokuz gram kokain ele geçirilmiştir. Kendilerini, bu operasyonu yapan arkadaşlarımızı kutluyorum.
Bonzai beş yüz doksan dört nokta kırk yedi gram, üç yüz dört nokta doksan sekiz gram metafetamin, yüz altmış iki kök kenevir, kırk sekiz bin yedi yüz yirmi beş sentetik ecza ve iki adet ekstasi hap olmak üzere toplamda baktığımızda beş kilo sekiz yüz doksan beş gram, e, uyuşturucu madde, kırk sekiz bin yedi yüz yirmi yedi hap ve yüz altmış iki kök Hint keneviri ele geçirilmiştir. Hem jandarmamıza hem emniyetimize bu yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. En iyi narkotik polisi anne kapsamı içerisinde kadınlarımızı, annelerimizi bilinçlendirmek adına dört faaliyet gerçekleştirilmiş ve doksan beş kadınımıza ulaşılmıştır.
Vali Aksoy, trafik denetimleri kapsamında iki bin yirmi dörtte sıfır olan ölümlü kaza sayısının iki bin yirmi beşte ikiye yükseldiğini ve toplam beş yüz yetmiş sekiz kaza yaşanırken beş yüz yirmi dokuza düştüğünü söyledi. Eskişehir'de Temmuz ayında sokakta çalıştırılan ve dilendirilen dört çocuk tespit edildiğini belirten Vali Aksoy, yangınlarla mücadele kapsamında on beş Haziran otuz bir Temmuz tarihleri arasında otuz dört yangının meydana geldiğini belirterek şunları söyledi.
üç orman yangını meydana gelmiştir. yirmi üç ekili alan yangını oluşmuştur. dört örtü yangını gerçekleşmiştir. üç anız yangını gerçekleşmiştir ve bir de saman yangını olmak üzere toplamda otuz dört yangın on beş Temmuz'la on beş Haziran'la otuz bir Temmuz arasında ilimizde maalesef ortaya çıkmıştır. Çıkan yangınların güvenlik birimlerimizce yapılan değerlendirmesinde doğal nedenlerle dokuz, elektrik trafosundan dokuz, tarım aletlerinden çıkan kıvılcımlardan altı, yüksek gerilim hattına kurşun çarp-, kuş çarpması sonrası üç, e, kuru otlar temizlenirken çıkan kıvılcım iki, cam kırıklarının yansımasından bir, sigara ateşinden bir, kasıtlı olarak anız yakılmasından bir, e, işçilerin çalışmalarında dikkatsizlikten dolayı bir, işçilerin söndürmeden bıraktıkları, e, yangın ateşten dolayı da bir olduğu değerlendirilen yangın türlerimiz mevcuttur. Bunlarla ilgili güvenlik birimlerimiz her türlü delili ortaya koyarak çalışmalarını büyük bir hassasiyetle sürdürmektedir. Bizim orman yangınlarına yönelik olarak güvenlik birimlerimizde çeşitli tedbirler almışlardır. İl Jandarma Komutanlığımız başlangıçtan itibaren üç yüz otuz bir devriye faaliyeti gerçekleştirilmiş. Drone'la günde ortalama seksen kilometre karelik alan taraması yapmaktadır. Araziye jandarma komandolarımızı sokmaktayız. Arazi tarama faaliyetleri yedi faaliyet gerçekleştirilmiştir. Afiş ile bilgilendirmede yüz elli afiş ile bilgilendirme yapılmıştır. Yine hassas dönemlerde kısa mesajla bilgilendirmede de iki bin beş yüz on sekiz kişiye ulaşılmıştır.
on beş Haziran otuz bir Temmuz tarihleri arasında gerçekleşen yangınlara yönelik olarak yürüttüğümüz faaliyetler. Bilindiği üzere orman yangınlarının önlenmesine yönelik olarak valiliğimiz belirli kararlar almıştır. Bu kararlara uymayan kişilere yönelik olarak yürütülen çeşitli idari yaptırımlar ve adli soruşturmalar söz konusudur. Ormana jandarma tarafından orman giriş yasağına rağmen e, ormana giren kişilere yetmiş yedi kişiye ceza kesilmiştir. Bu süreç içerisinde on beş Haziran otuz bir Temmuz tarihinde valiliğimizce alınmış olan ormana giriş yasağını ihlal eden yetmiş yedi kişiye ceza kesilmiştir. Toplamda bunlara iki yüz yirmi yedi bin üç yüz seksen bir bin lira para cezası kesilmiştir. Kasten anız yakan bir kişiye Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüz tarafından e, ceza kesilmiştir. Yine Çevre Kanunu'nun yirminci maddesi gereğince anız yakmak suçundan kesilen ceza miktarı da beş bin beş yüz altmış yedi liradır.